Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi gelecek yeni bölümler için bir tanıtım videosu var ve buna ilaveten bir fragman yayınlanmıştı. Bunların yanında yeni bölümlerden fotoğraflar da yayınlandı. Tanıtım videosu üzerine sizlerle konuştuğum bir başka inceleme videosu kanalımda mevcut. Bu videoda tanıtım videosundaki diyalogları yeni bölüm fotoğrafları üzerinden konuşmak istiyorum. Bu videoda da daha fazla fikir vermek için bu fragman ve diğer yayınladıkları fotoğrafları birleştireceğim. İlk olarak bu fotoğrafla başlamak istiyorum. Burada Negan'ı ve Lucille'ı görüyoruz. Flashback olduğu çok belli çünkü Jeffrey Dean Morgan'ı bu sahne için boyadılar ve saçları normalden daha koyu. Normalde Negan'ın saçı çok fazla siyahtı ama burada açık kahverengi gibi duruyor. Belki de ışıktan dolayı da olabilir. Negan'ın genç halini görmek gerçekten de heyecan verici. Buradaki Negan bizim gerçekten de görmek istediğimiz Negan. Burada ikilinin arasında gerçekten sevgi olduğunu söylemek mümkün. Bu sahnenin ayrıca kıyamet sonrası ilk ayında geçtiğini söyleyebilirim. Ki bu da çizgi romandan tamamen farklı olduğu anlamına geliyor. Çünkü çizgi romanda tüm olayların başlangıç gününde Lucille hasta olduğu için ölmüştü. Daha sonra da Lucille Negan'ın gördüğü ilk aylak olmuştu. Bir sonraki fotoğrafsa Carol ve Daryl'ın. Bu fotoğraf büyük ihtimal 21. bölümden gelme çünkü en son mavi bir gömlek giyiyordu. Burada ise kıyafetlerini tamamen değiştirmiş gibi duruyor. Burada Daryl'ın kabine girerken fotoğrafı var ve burada Leah ile karşılaşıp flashback sahnelerini göreceğiz. Daryl fragmanda bulasıya kadar durmayacağım tarzı bir şey demişti. Bu diyaloğun flashback sahnesinde olacağını düşünüyorum çünkü bu sözü söylerken büyük ihtimalle Rick'ten bahsediyordu. Peki bu söz şimdiki zaman için hangi anlama geliyor? Çünkü 6 yıllık zaman sıçramasından sonra Daryl grupla beraber değildi. Fısıldayanların ortaya çıkması ve Jesus'ın ölümünden sonra bu sorunlarla başa çıkmak için geri gelmişti. Acaba şimdi tekrardan Rick'i aramaya mı gidecek? Çünkü bildiğiniz gibi Daryl hala bir ceset bulamadı. Judith'in Rick'in halen hayatta olabileceğine dair bilgisinin olması Daryl'ın onu aramaya çıkması için önemli. Daryl bu bilgileri ne zaman öğrenecek bilmiyoruz. Bence sezon finalinin en sonlarında öğrenmesi mümkün. Burada Gabriel ve Aaron'un fotoğrafı var. Aylaklarla mücadele veriyorlar ve büyük ihtimalle de fısıldayan olabilme ihtimali olduğu için biraz endişeliler. Bu endişeyi eminim ki birçok karakter uzun süre boyunca bir paranoya haline getirecek. Bu bölümde Robert Patrick de olacak ve bölümün odak noktası Gabriel'ın bir rahip olarak hala Tanrı'ya inanıp inanması konu olacaktır. Çünkü bildiğiniz gibi tüm bu kıyamet senaryolarından sonra Gabriel gün geçtikçe inancını kaybetmişti. Sanırım Robert Patrick de bu konuyu Gabriel üzerinde test edecek. Burada prenses ve bazı Commonwealth askerlerinin fotoğrafı var. Bu sahne 21. bölümden ve Commonwealth askerlerinin onları yakalayıp tren vagonlarına koyduğu sahne olacak. Bu sahne büyük ihtimalle bölümün başlangıcında olacak. Hatırlarsanız bu sahne hakkında bir masa okuma çalışmasının videosunu yapmıştım. Bu bölüm hakkında Commonwealth hakkında daha fazla şey öğrenecekleri dışında bir tahminim yok. Eugene büyük ihtimal Fısıldayanlar Savaşı yüzünden eve geri dönmek isteyecektir. Tabi daha bu savaşın sonlandığından haberi yok. Bu bölümde ayrıca çizgi romandan bildiğimiz Lance Hornsby ile tanışacaklarını düşünüyorum. Bu bölümün sonunda ayrıca Commonwealth'e yolculuğa çıkmaları da mümkün. Daha önce de dediğim gibi Lance'le tanışıp daha sonra Commonwealth'e gidip ulaşmalarına çok az bir zaman kaldıktan sonra İçinde 50 bin kişinin yaşadığı şehri görebilirler ve böylelikle de bu bölüm sona erebilir. Tabi bu belli de olmaz çünkü bu yeni bölümler genellikle karakter odaklı olacak. Bu yüzden belki bu olaylara girmekten ziyade prensese odaklanabilirler. Daha sonra Maggie ve Negan'ın uzun yıllar sonra birbirlerine ilk defa baktıkları fotoğraf var. Maggie Negan'ı en son 9. sezon 5. bölümde görmüştü. 6 yıllık bir zamanda sıçrama olmuştu ve onun dışında normal zamanın ilerlemesi var. Tahminen 7 yıl sonra Maggie ilk defa Negan'ı diğer herkesin içinde özgür bir şekilde görünce vereceği tepkiyi çok merak ediyorum. İlerleyen sahnelerde Carol ve Daryl'a kızacağını ve hatta bağıracağını tahmin ediyorum. Ama merak ettiğim ilk gördüğünde Negan'a karşı olan tepkisi ne olacak? Mesela onu ilk defa gördükten sonra yayını çekip ona karşı bir doğrultacak mı merak ediyorum. Negan ise bu sahnede biraz şaşırmış ve endişeli gözüküyor. Çünkü Negan da onu uzun zaman sonra ilk defa görecek ve burada ne yapıyorsun tarzı bir bakışı var. Negan fragmanda eğer merak ettiğin şey buysa merak etme, kaçmadım tarzı bir şeyler demişti. Bu cümleyi bu sahnede söylemesi mümkün. Carol'ın da ayrıca Alpha ölmeliydi diye bir sözü var. Bunu diyerek Negan'ı savunabilir. Bu sahneyi ve aralarında geçecek konuşmayı çok merak ediyorum. Bu sahne diğer 6 bölümün içinde beni en heyecanlandıracak sahne diyebilirim. Maggie'nin Negan'ın dışarıda olmasıyla nasıl uğraşacağını merak ediyorum. Negan aslında dışarıya çıkmakta tam olarak özgür değil. Ona daha fazla özgürlük verdiler, sadece o kadar. Alpha'yı öldürdükten sonra ise Carol Negan'ın özgürlüğü için kefil olacağını söylemişti. Daryl da aynı şekilde geçmişe ve aralarında gerginlik olmasına rağmen ona daha fazla güvenmeye başlamıştı. Fakat Negan kendi hayatını Beta'yı öldürmek için tehlikeye atmıştı. Hatırlarsanız kendisini bir yem olarak göstermişti. Tüm bu yaptıklarını düşününce bence Daryl'ın biraz saygısını kazanmış olmalı. Daryl'ın ayrıca Negan ve Judith'in arasındaki ilişkinin nasıl değiştiğini gördüğüne eminim. Peki tüm bunlar Maggie'yi ikna etmek için yeterli olacak mı? Pek sanmıyorum. Maggie bence asla ikna olmayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda sizlerle yeni bölüm fragmanlarına yönelik incelemelerime devam edeceğim. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.